İyi günler. Meteksan bir takımından Ergün Barut'la birlikteyiz. Evet Ergün, e, ikinci haftamızdayız.
İyi günler.
İlk hafta e, bol gollü kazandınız. E, bu hafta maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyim?
Ee, bu maça gelecek olursak e, çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. Hafta içi gereken e, taktikleri, e, gereken antrenmanı yaptık. E, maça hazırız. E, bu hafta ilk maçımızı burada oynuyoruz. İkinci turnuvaya e, saat üçte onun e, maçı. E, onun için daha güçlüyüz, daha hazırız, daha istekliyiz. Kazanacağımızı biliyoruz. Kazanmak için geldik. E, kazanacağız. Arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum.
Ergün, geçen haftaki e, basın toplantısında e, Man takımı e, sizin aleyhinizde e, bir şeyler söylemişti. İzleme fırsatınız oldu mu?
Oldu.
Bir şey söylemek ister misin?
E,
Hani bayağı iddialı konuşmuşlardı.
Tabii öncelikle şunu söyleyeyim. E, Meteksan iki futbol takımı iki bin on yılında kuruldu. iki bin on yılından e, bu yana biz e, Man takımını hiç duymadık, hiç oynamadık. E, ama arkadaşların hayal güçleri e, oldukça e, kuvvetliymiş. E, yani onlar o zaman şöyle yapalım. Belki büyük ihtimal karşılaşamayabiliriz. E, biz salı günleri kendi aramızda e, bir maç yapıyoruz. Sahamız var. O sahada onları bir ağırlayalım. E, buradan kendilerine bir teklif sunalım. E, oynamadık. İyi, bir orada oynayalım. Business Cup ekibini de oraya davet edelim. E, o zaman hani e, kozlarımızı paylaşalım. Dostluk e, çerçevesi içerisinde. E, buradan teklifimizi yineleyelim arkadaşlara.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Maçın için başarılar dilerim.
Sağ olun.